Sosyal medyada her gün saatler geçiriyoruz ama aslında pek az kişinin bildiği bazı ilginç gerçekler var. Hadi birlikte bakalım. Instagram için bilmediklerimiz: Instagram'ın ilk adı Burbn idi ve check-in uygulaması olarak tasarlanmıştı. Fotoğraf kısmı sonradan eklendi. En hızlı 1 milyon kullanıcıya ulaşan uygulamalardan biri oldu. Bunu sadece 2 ayda başardı. Gönderiler ortalama 48 saat boyunca etkileşim almaya devam eder. Bu yüzden 2 günlük bir performans döngüsü vardır. TikTok için bilmediklerimiz. Kullanıcıların %90'ı uygulamayı her gün açıyor. Bu sosyal medya tarihinde nadir bir bağlılık oranıdır. İlk 3 saniyelik izlenme videonun kaderini belirliyor çünkü algoritma tamamen bu metrikle başlıyor. TikTok'un sesi yoksa video neredeyse yarı yarıya daha az izleniyor. Platform tamamen ses temelli etkileşim üzerine kurulu. YouTube için bilmediklerimiz. YouTube aslında önce bir çöp çatanlık sitesi olarak kurulmuştu. Tune in, Hook Up. Dünyadaki internet trafiğinin yaklaşık %11'i YouTube'dan geliyor. Bu devasa bir oran. Shorts videolarında ortalama izleyici kararı ilk 1,7 saniyede veriliyor. Daha uzun sürerse atlama ihtimali artıyor. Twitter, X için bilmediklerimiz. İlk tweet, "Just setting up my Twitter." Elon Musk tarafından satın alınmadan önce 2 milyon 900 bin dolara satıldı. Dünyada en çok paylaşılan tweet tek bir K-pop grubuna ait. Tweetlerdeki görseller etkileşimi yaklaşık %35 artırıyor, metin tek başına en zayıf format. Facebook için bilmediklerimiz, Facebook'un mavi olmasının nedeni Mark Zuckerberg'in renk körlüğü. Mavi tonlarını en net görebiliyor. Dünya nüfusunun üçte birinden fazlası Facebook kullanıyor. Sessiz video izleme oranı %85, bu yüzden altyazı Facebook'ta kilit unsur. Pinterest için bilmediklerimiz, kullanıcıların %80'i platformu gelecekte yapacağı bir şey için kullanıyor. Inspiration Engine denmesinin sebebi bu. Pinterest'te en çok aranan kelimeler yıldan yıla neredeyse hiç değişmiyor. Her pine eklenen dikey görüntü, yataya göre iki kat daha fazla tıklama alıyor. LinkedIn için bilmediklerimiz. İlk kurulduğunda iş ilanı bile yoktu. Tamamen bağlantı kurma platformuydu. Kullanıcıların %60'ı mobil kullanıyor. Bu yüzden kısa içerikler daha iyi sonuç veriyor. Open to Work rozeti olan kişiler %40 daha fazla görüntülenme alıyor.